Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Arkadaşlar hazır mıyız? Peki. Dersimize bir ayet-i kerime ile. Mealen. Yoksa Allah içinizden cihat edenleri ortaya çıkarmadan ve sabredenleri belirlemeden cennete gireceğinizi mi sanıyorsunuz? Ayet-i kerimeyi tekrar söyleyeceğim. Yoksa Allah içinizden cihat edenleri ortaya çıkarmadan, sabredenleri belirlemeden cennete gireceğinizi mi sanıyorsunuz? Şimdi Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'den çok manidar birkaç söz. Birincisi, eğer zalim ısrarla zulme devam ediyorsa, bil ki sonu yakındır. İnşallah diyelim. Eğer mazlum da ısrarla direniyorsa, bil ki zafer yakındır. Biiznillah. Bir başka manada yine güzel bir söz. Mazlumun zalimden öcünü alacağı gün şüphesiz zalimin zulmettiği günden daha çetin olacaktır. Üçüncü bir sözü, zalimin sonu gelince zulmü artar, daha da azgınlaşır. Yani inşallah diyelim ki bu ifadeler sanki neye işarettir? Tabii bu ifadeler cihan şumuldur, evrenseldir, geneldir. Her zamana bakar ama sanki böyle gönlümüzü okumuş gibi İmam Ali radıyallahu anh güzel buyurmuş. Şimdi mührünü Bediüzzaman Bende-i Şahi Merdan diye yazan Bediüzzaman Hazretleri bakın Hazreti Ali'yi tasdik edercesine ne kadar muazzam mükemmel bir açıklama getirmiş bu günümüz olaylarına. Bir mülhit, bir dinsiz, bu mülhit mütecavizler haddini tecavüz etmeye başladılar. Tabii o gün için söylemiş Bediüzzaman Hazretleri. Fakat tam günümüze ışık tutuyor. Bu mülhit mütecavizler haddini tecavüz etmeye başladılar. Artık tecavüzün bu derecesi fazladır. Bu itibarla muazzam bir barikay hakikatin zuhuru yaklaştığı iman ve itikadı bize teselli veriyor. İnşallah diyelim. Ne zaman ki tahribat ve istibdat haddini aştı, uçurum kendini gösteriyor. Büyük felaketler, güler yüzlü intibahlar tevellüt eder. Büyük felaketler, güler yüzlü intibahlar meydana getirir. Derler ki pek müsib, pek isabetli bir söz. Yine bu manada şuaların sonunda büyük saadetler, büyük ve acı felaketlerin neticesidir. Mesela Hz. Yusuf aleyhisselam Mısır azizliği gibi bir saadete ancak kardeşleri tarafından atıldığı kuyu ve Zeliha'nın iftirası üzerine konulduğu hapis yoluyla nail olmuştur. Ha demek ki yani zaferler, saadetler hemen ne yapmıyor? Kolay elde edilmiyor. Mutlaka ne yapmak lazım? Mutlaka uğrunda bir zahmet çekmek lazım yani. Devam ediyor şimdi az önceki ifadeye. Herhangi bir hükümet zulmü ve istibdadı arttırdı, mazlum milletler istiklalini kazanıyor. İnşallah dua edelim Cenab-ı Hak Filistin'imizi, değil mi, Gazze'mizi inşallah bu hakikate mazhar etsin. En kısa zamanda o zalim Allah'ın kahir ismiyle belasını bulacak, tokatını yiyecek ve inşallah Filistin'imiz neyine kavuşacak? İstiklaline kavuşacak. Allah er geç inşallah bunu bize gösterecek. Şu asırda dinsizlik ve tahribat fazlalaştı. İnşallah mazlum ve masum ehli imanın yüzü gülecek, parlak bir güneş hakikati ergeç ne yapacak? Ergeç doğacak inşallah. Hadis-i şerif daha önce de biz bu hadis-i şerifi arz ettiğimiz için şimdi hadis-i şeriften sonra hadis-i şerifin verdiği müjdeyi böyle tasdik eder manasında muazzam bir rüyamız var. Yeni görülmüş bir rüya, sadık bir rüya. O rüyayı arz etmeden önce bu daha önce yine derslerimize anlattığımız hadis-i şerifi tekrar edeceğiz. Arkasında o görülen rüyaya geçeceğiz. Ebu Hüreyre radıyallahu anh bildirmiştir. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Müslümanlarla Yahudiler harp etmedikçe kıyamet kopmayacaktır. O harpte Müslümanlar galip gelerek Yahudileri öldürecekler. Öyle ki Yahudi taşın ve ağacın arkasına saklanacak. Taş veya ağaç, ey Müslüman, ey Allah'ın kulu, şu arkamdaki Yahudidir, gel de onu öldür diye haber verecektir. Şimdi biz daha önceki derslerimizde bu taş ve ağacın birer müteşabih, bir benzetme olduğunu daha önce birçok hadis-i şerifi anlattık. Birçok ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler bu konuda müteşabihtir. Yani mecazdır, benzetmedir. Bunların tevili vardır. Bu taş ve ağaçla ilgili çok teviller var. Günümüz teknolojisiyle açıklanıyor. Yani o gün inşallah Rabbim o günü alem İslam'a bizlere göstersin. Yahudinin sonu geldiği o gün, yani Yahudi arkasına saklandığı taş da ağaç da ne diyecek? Arkamda Yahudi vardır, gel öldür diyecek. Bu taştan ağaçtan çok yorumlar var. Günümüz teknolojisiyle açıklanıyor. Örnekler veriliyor. İşte teknolojiyle Yahudi nerede saklandığını ne yapılacak? Haber verilecek. Veya kalbi taş gibi katı olan, böyle ağaç gibi hissiz ve duygusuz olan milletler, kavimler bu Yahudiden o kadar nefret edecekler ki herkes hangi millet kim olursa olsun bunun yerini ne yapacak? Yerini haber verecek. İnşallah diyelim. Evet. Veya vel ilmu indallah la ya'lemu gaybe illallah. Gaybı Allah bilir ama bunlar yapılan teviller aklımıza gelenler. Hadis şöyle devam ediyor. Sadece gargat ve bazı yerlerde gargat ağacı müstesna. Çünkü o Yahudilerin ağaçlarındandır. Az önce çok değerli hocam Niyazi Beki hocamla görüştüm. Buraları biraz bir mütalaa ettik. Diyor 1978'de Siyer-i Nebi sempozyumunda böyle Filistinli bir alim vardı. Onunla bunun meseleyi konuşurken dedi ki bu Gargat ağından kasıt Amerika'dır dedi. İşte bugün de mesela diyelim ki Amerika, İngiltere gibi ülkeler ne yapıyorlar? Bunları destekliyorlar. Yine doğrusunu Allah bilir. Evet. Şimdi bu işin rüyamıza geçiyoruz. Rüyayı arkadaşlar böyle kısa öz olarak arz edeceğim. Olduğu gibi bu rüyayı, bu sadık bir rüya, doğru bir rüya. Ben çok rüyalara itibar etmem. Zaten 28. mektupta da bu konu güzel bir şekilde anlatılmış ama bir de rüyayı sadıka var. Yani onun hakkında da kısa bir şey arz edeceğim. Önce hep beraber rüyamızı dinleyelim ve rüyayı Allah kabul etsin. Bir hanımefendi rüyayı görmüş. Rüya şöyle, kendi bizzat orijinal ifadesi. Allah hayır eylesin. Rüyamda bir ablamız ve birkaç kardeşle birlikte Türkiye'deki bütün eserleri toplayıp sırt çantasıyla Kudüs'e gidiyorduk. Eserlerin her birinin boyu bir evin duvarı kadar uzunlukta ve büyüklükte idi. Taşıdığımız yük ağır olmasına rağmen bize çok hafif geliyor ve rahatlıkla taşıyorduk. Devamında o grupla birlikte Kudüs'e girdik. Kudüs'e gitmeden önceki alan çöldü yani. Çöl halindeymiş. Ama şehre adım attıktan sonra yeşillik alanları başladı. Şehrin içerisinde Müslüman ordusu ve İsrailler karşı karşıyaydı. Demek ki savaşmak üzereymişler. Birbirlerine silah çekmişler, savaşmak için bekliyorlardı. Biz tam bu iki ordunun arasından geçtik ve getirdiğimiz eserleri sanki birer tuğla misali duvar gibi örmeye başladık. Her bir eser büyük bir duvar büyüklüğünde olduğu için bütün eserleri dizince gökyüzüne kadar uzanan bir kale gibi oldu. Yani inşallah bu yapılan dualar, yapılan ağlamalar, sızlamalar, alem İslam'daki ve özellikle başta Türkiye'mizde olmak üzere alem İslam'daki bütün ahlar, ininler, dualar demek ne hale gelecek inşallah. Yani tabi eserler, kitaplar da, risaleler de bir temsil. O da zaten kitaplar baştan sona kadar dua. Kitaplar sanki çelikten gibi birbirine kenetlendi. Kafirler ateş etmeye başladılar. Ama tek bir kurşun bile Müslümanlara isabet etmedi. Sonra kafirler Müslümanlara bir zarar vermeyeceklerini anladıkları için pes ettiler. Müslümanlar da bundan istifade ederek saldırıya geçtiler. Savaşın sonunda tek bir İsrailli kafir dahi hayatta kalmadı. Tam adını rüyada dedi ya, Müslümanlar ne yapacaklar? Bugün söyle, kafirleri ne yapacak? Hepsini öldürecekler. Çünkü artık bu lanetli bir millet. Değil mi? Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor, Allah diyor onları kahretsin. Bu kavim lanetli bir millet. Oraya girmeyelim. Bu milletin ne kadar lanetli, ne kadar aşağılık olduğu zaten herkes tarafından biliniyor. Zaten bunlar kimse seven yok. Yani inşallah bunlar öyle bir zulüm yapacaklar ki bütün dünya bunlardan nefret edecek yani Allah'ın avn ve inayetiyle.
Müslümanlar hepsini öldürdüler. Savaşın bitimiyle rüyadan uyandım. Şimdi burada bu rüyamızı tasdik eder manasında 28. sözde kısa bir yer aldım. Ondan önce bir hadis-i şerifin mealesi diyor ki kıyamete yakın görülen rüyalar sadık olacak diyor. Yani hatta nübüvvetin diyor 46. cüzünden bir cüzü de sadık rüyalar. Cenab-ı Hak işte tabi zaman çok dehşetli. Müslümanlara böyle ümit vermek, şevk vermek, ümitlendirmek için Cenab-ı Hak merhamet ve rahmetiyle böyle sadık rüyalar gelecek. Ben rüyayı baştan sona kadar böyle dikkatle dinledim, okudum. Baktım ki gayet mutabık, gayet uygun. Bir de hadis-i şerifler örtüştüğü için dedim çok değerli dostlarımızla, dinleyenlerimizle, izleyenlerimizle, sizin gibi kardeşlerimizle paylaşayım dedim. 28. mektupta sadık rüya ile ilgili şu kısım var. Üçüncü kısım diyor, rüya ise rüya-i sadıkadır. O doğrudan doğruya mahiyet-i insaniyedeki latife-i Rabbaniye alem-i şehadetle bağlanan ve o alemde dolaşan duyguların kapanmasıyla, uykuyla, durmasıyla alem-i gayba karşı bir münasebet bulur. Bir menfez, bir pencere açar. O menfez ile vuku'a gelmeye hazırlanan hadiselere bakar. İnşallah. Son olarak da Hüsrev abinin hatırasında yine güzel bir müjdeyle dersimizi bitirmiş olacağız. Hüsrev abinin üstada sorusu. Üstadın bir dersinde İslamiyet'in hakimi mutlak ve muzaffer olacağına dair müjdelerden bahsederken bir soru sorar. Üstadım, eğer zahire bakar ise çok zor. Acaba nasıl olacak? Üstad Hazretleri buyurmuş. Bak kardeşim, müteessir olmayın. İslamiyet yeryüzüne hakim olacak. İslamiyet dünyaya hakim olmadıkça kıyamet kopmayacak. İslamiyet son meyvesini verecek. Öyle bir İslamiyet gelecek ki bütün dünya kıtaları halinde İslamiyet'e dahil olacak. Öyle bolluk olacak ki kimsenin geçim sıkıntısı olmayacak. Bir zengin zekatını verecek, fakir bulamadığı için parasını devlete verecek. Dünyanın diğer bölgelerindeki insanlara gönderecek. İslamiyet hakim olduğu zaman Cenab-ı Hak yer altındaki ve yer üstündeki hazineleri o insanların, Müslümanların emrine verecektir. Böyle bir gün gelecek, hiç merak etmeyin. İnsanların ümidini kestiği zaman da bunlar olacak. Yine bir hatırada biri böyle işte üstadım nasıl olacak? Üstadım kardeşim merak etme, bir anda olacak. İnşallah diyelim. Bu Cenab-ı Hak merhamet ve rahmeti canibinden baktığımızda çok kolay. Zaten başta söyle, zahire baksan çok zor. Ama Allah'ın merhamet ve rahmeti canibinden baktığımızda ne? Her şey gayet kolay, gayet rahat. O cihete bakmak zorunda zaten. Bir de yalancının mumu ne zamana kadar? Yatsıya kadar. Asırlar oldu değil mi? Akif diyor ya, bunaldı milletin afakı bir nur ister. Asırlar oldu ilahi onuru günde, yeter onuru gönder ilahi diye Allah'a yalvarıyor yani. Allahu Teala Celle Celaluhu tek bir kişi dahi olsa vaadini yerine getirecek. Başka bir de diyor ki kıyametin kopmasına bir gün kala Allah o günü bereketlendirecek.
İslamiyet'i hakim kılacak. Allah'a Cenab-ı Hak Peygamber Aleyhisselam'a vaadini gösterecek. Tekrar insanlık, beşer neyi görecek? İslam'ın güzelliği, gerçek insanlığı görecek. Ve inşallah Cenab-ı Hak en karib zamanda ne yapsın onu? Bize ve alem İslam'a, insanlığa göstersin. Ve son ifade şöyle. Evet, ümit var olunuz. Şu istikbal inkılabı içinde en yüksek gür sada İslam'ın sadası olacak. İşte tabi İslam nedir? Sulhtur, selamettir, adalettir, insanlıktır, güzelliktir, sevgidir. Say sayabildiğin kadar. İnşallah Rahman diyelim. Evet, burada Cenab-ı Hak bu hakikatleri en kısa zamanda tahakkukunu bize lütfetsin, ikram, ihsan etsin. Filistin'deki kardeşlerimize böyle sabır, metanet, ondan sonra nasip etsin, imanlarını inkişaf ettirsin. Böyle dayanık ve sabırlarını artırsın. Şehitlerimize de Allah gani gani rahmet etsin. Bu niyetle, bu verilen müjdelerin tahakkuku için, Müslümanların intibahı kendine gelmeleri için, yeniden İslami bir şuurla hayatlanması niyetiyle Allah rızası için başta şehitlerimizin de ruhuna bir Fatiha okuyalım. El Fatiha.